Ya tabii ki abartı da. Bana bakıyorum amına koyayım.
Bilmiyorum
Ben geziyorum. Komutanın yanına gidiyorum. Çay veriyorum. Geri dönüyorum. Nöbetleri falan yazıyorum öyle.
asker yazıhaneci miydin lan sen?
<chuckles> Ben yazıcı çavuştum.
Çavuş bir de amına koyayım. Bizde çavuşun bir hükmü yoktu amına koyayım.
Ya ben
<chuckles>
bizim yalnız komutanlıktaki en şey çavuş bendim. En taşaklı çavuş. Yani güvenlik, ulaşım, istihdam dahil çavuş bendim yani. Onların o diğer çavuşlarına çavuşuydum ben.
Çavuş. <chuckles>
<chuckles> Çünkü en kıdemlisi bendim çavuşların. Şöyle düşün, ben çavuş olarak gitmedim.
Sen Ali var ya ben
Ben düz er olarak gittim askere.
seni çavuş yapmışlar güzel. Beni onbaşı yaptılar amına koyayım işin sonunda öyle kaldı.
Beni orada çavuş yaptılar. Komutan ilk hatırlıyorum. Bora komutan odasına çağırdı beni. Tanışıyoruz. Şey dedi bana. Çok dedi temiz çocuğa benziyorsun dedi. Ummadık taş baş yarar dedi. <chuckles> Başımı yararsan senin ağzını yüzünü sikerim dedi. <chuckles> Bunu unutmuyorum amına.
Evet. Kanka komutanların da canı sıkılıyor.
Sonra dedi bilgisayarda anlar mısın dedi. Anlarım dedim.
Yok. <chuckles>
Dedi şey nöbet tablo oluşturabilir misin dedi ama dedi şey öyle bir oluşturacaksın ki dedi kimsenin hakkına girmeyeceksin dedi. Yaparım dedim. Oduncu yaparım. Ondan sonra aldılar beni komutanların yanına.
<unintelligible>
İlk başta başka bir çavuş vardı bizim de.
Hı.
Beni uyuz ediyordu o. Beni bayağı yordu o. Sağ olsun. Hani komutan o kadar darlamıyordu beni. Ondan sonra o tabii o 2 aydı. O gidince 3 adam bir çavuş geldi. Onlar biraz geç geliyor biliyorsun.
Biliyorum. Ya şey devre kaybım vardı.
O geldi. Bana dedi ha, yok devre kaybı değil lan. Onların eğitimi daha uzun ya.
Aa, yo. Bizde öyle miydi?
Tabii onlar 52 gün. Biz 20 bilmem biz 28'iz. Onlar bizim iki katıydı işte.
Çavuş, düz çavuş, erdem bozma çavuş.
Hı hı. Hı hı.
6 ay yapıp gidecek.
Evet. Onların eğitimi bizim acemiliğin iki katı.
Bizde öyle bir şey yok. Bizde şöyleydi. Acemilikte onbaşılar seçilirdi. Onbaşılar usta birliğine gittiğinde çavuş olurdu. Ve onbaşıları da şöyle seçerlerdi. Timlerde de manga manga ayırıyorlar ya.
Kanka gözünü seveyim yukarı bak ölüyorum amına koyayım. Ağzımda cuvara var bir şey de diyemedim.
Nasıl? Ha. Ağzımda cuvar sen.
Kanka söyleyecek amına koyayım. Ben burada bir askerlik anısı anlatıyorum. İşim var gücüm var.
<chuckles> Yok bizde öyleydi ya. Çavuşlar iki kat eğitim alıyordu bizde.
Bizde mangada seçilen onbaşılar çavuş olarak ustada çavuş oluyordu. O da şey, o onbaşılar da nasıl seçiyorlar söyleyeyim sana hemen. O onbaşılar da kanka manganın birinci elemanı olur ya.
Hı hı.
Tim komutanı, manga komutanı.
Hı hı.
İşte manga komutanı oluyor yani onbaşı sen isteyip olamıyorsun öyle manga birinci adamını yapıyorlar.
Yok
Karada ölüyor ya. Karada işler Allah'a emanet.
bizde yaptığım mesleğe göreydi ya.
Yok karada işler Allah'a emanet diyor.
Sen ne yaptın? Sen sivilde yöneticilik yaptın mı?
Koydu bir şey.
Yöneticilik yaptıysan askerleri idare edebilirsin. Öyle düşün.
Bayağı yani saldım çayıra Mevlam kayıra tarzı askerlik yönetimi vardı bizde.
Oğlum o E'sini attı diye geldim ben. Atmamış mıydı senin üstüne gelirken?
Attı.
Bir daha attı amına.
Ama bıçak aldı ya bunun cooldown'u azalmıyor mu bıçak alınca yerde?
Saniye düşüyor da ben bıçak aldığını görmedim.
Q'ya attığı bıçağı E ile gitti.
Adam korkak gibi bak. Mesela bu adam korkak.
Bizim Bora komutan şeydi ya 16 Temmuz kahramanıydı. Çok iyi adamdı. Çok severim onu. Adam 50 yaşında neredeyse hala kendini geliştiriyordu. Çok saygı duyuyordum o adama.
Bazı öyle adamlar var. Bizde de kanka 10 kazıklı bir tane uzman vardı. 30 yıldır uzman yani.
Ama bizde de vardı öyle bir tane.
Yazıhaneden çıkmamış ama. Hiç saygı duymuyordum pezevenge.
Bizim şeydi, acemilikte vardı o. Bir kere kızdı bana. O da şeyden kızdı. Yemek almışız. Ekmek yemek de dayıyorlardı ekmeği amına koyayım.
Hı hı.
Hepsini de yiyemiyorsun. Ekmek elimizde geri dönerken gördü.
Hı hı.
Bu ekmeği çöpe mi atacaksınız dedi. Dedik, yemedim komutanım dedim.
Evet.
Bir kızdı bize amına koyayım. Bir azarladı bizi.
Güzel. Güzel.
Ya ne kızıyorsun lan amına koduğum deseydin ya. <chuckles> Niye diyemiyorsun abi ya?
Şimdi 10 kazıklı adam.
Desene Allah Allah. Ya ne olabilir ki?
<laughs> Sen askere gitmedin mi daha?
Yok.
Yok da şaka yapıyorum.
<laughs> Zaten
Abi yeter bu de ki yeter ya bu sistem, bu baskı yeter amına koyayım ya de.
Bir de şey var mıydı? Abi yeter yeşil mercimek yeşil mercimek.
Biri, hayır, biri sesini çıkarsın artık abi.
oğlum bak baskıya gerek yok. Baskıya gerek yok. Sen kendi kendini baskılıyorsun amına koyayım zaten.
Böyle adamlar sizi baliliyormuş resmen ya.
Kanka.
Bir sesi çıksın bir şey yap.
Komutanlar var ya askere gidince zaten sana öyle bir şey böyle öyle bir üstünlük kuruyor ki üzerinde amına koyayım.
Öyle bir balilik yapıyorlarmış ki.
Hani sen kendi kendine zaten anlıyorsun. Bu benim tamam. <laughs> Hani buna bir şey diyemem.
Diyecek bu beni siker yani. Onu diyorsun sen.
Eğer geri zekalı değilsen tabii. Var çünkü.
Sağ solunu bilmeyenler oluyordu ya. Amına yurdunu sikesim geliyordu kanka.
Oğlum khazix ne güzel gank atıyor. Ben hiçbir boka yaramadım.
Ölmedin mi? Abi şaka yapıyorsun.
Aziz beni kesti kanka.
Gördüm o yüzden diyorum ne güzel geziyor adam diye. Ben jungle dönüyorum işte bu arada.
Evet. Sen ne diyorsun?
Nasıl ölmedi ya? İmkansız abi ölmemesi.
6 olmuş bile çocuk.
Ölmem
Oğlum khazix 3-0 mı? Ay aman.
Ama kanka karma geldi şimdi de.
Ona bir şey yapamam. Onu bota söyle.
Şu an ölüş şekli peki.
<laughs> Milyo SS attı amına.
Ölürüm kanka yani bu ne amına koyayım. Bot. Ha, vermiş SS çocuk.
Yok lan yok. Karma seni dövüyordu SS attın.
Ha.
<laughs> O zaman söveyim.
Ya amına koyayım yazmış yani.
Yalnız kanka ben böyle oyun oynayamam. Haberin olsun. Sikerler beni böyle midde. Kaybederiz yani. Güzel lan sana geldi amına.
Enayi lan. Ben ultim yok dive atamam diyordum.
40 kere SS verdim. 40 kere. Sikik adam geldiğinde verdi. Bizi mi sikiyorsun amına koyayım?
He. Ne oldu ki?
Sen aslında Ali şey yapıyormuş, trollüyormuş seni, sen adamla kavga ediyormuşsun belki ama adam haklı.
Değil değil. Ali bana öyle şeyler yapmaz ya. Değil mi Ali?
Değil mi? Değil mi Ali?
Yapmaz mıyım?
<chuckles>
<laughs> Yok yok cidden.
Yani.
Karma mide tokat atıyordu.
Askerlik falan dedi şimdi pişik damarları. Askerde pişik yapıyor muydunuz birbirinize? Orospuluk.
Tabii ki.
Zaman geçmesi zaten yapacak bir şey yok amına koyayım başka.
Onu yapmıyorsan niye askere gidiyorsun? Oğlum bir ara şeyi hatırlıyorum. Biz o kadar sıkılmışız ki yapacak hiçbir şey yok. Akşam saat 1 falan gece amına koyayım. Şeyde oturuyoruz benim ofiste. Karton bir kutu var köşeli. Ben, gece çavuşu bir de benim buddy <laughs> oturduk kutuyu birbirimize fırlatıyoruz amına koyayım. Biri havaya atıyor, diğeri tokat atıyor.
Kanka,
<laughs> Diğerine vurmaya çalışıyor. Öyle bir oynuyorduk.
kanka benim, bir dakika dedim, benim ofisim mi dedi?
He vardı benim ofis.
Bayağı askerliğe mi geldi? Ofise beyaz yakalı olmaya mı geldi?
Oğlum benim ofisim var, telefonum var,
Adam beyaz yakalı olarak askerlik yapmış amına.
Ne oldu? Ananı sikeyim ya yedim.
bilgisayarım da var.
Askerlik güzeldir. Ben Ali'nin askerlik anılarını merak ediyorum. Gittiğinden ne yapıyor acaba?
Benim ölüşe gel, benim ölüşe gel, benim ölüşe gel. Abi bu khazix ne lan böyle her yerde.
Khazix çok iyi oynuyor çocuk, eline koluna sağlık.
Bizim Eko 31'de amına koyayım.
Bir baktım az önce yanıma minyona birisi yıldırım attı ama dedim bizden biri mi lan o dedim. Bir döndüm.
<laughs> Bir döndü khazix
Hayır hayır.
Türkiye'de var.
pençelerini götüne sapladı.
Hayır, rakip minyon da yok. Hayır, rakip minyon da yok yani. Bir baktım. Görünmez oldu. Baktığımda görünmez oldu. Adam hani bak Jax'a görünmez olmadı. Bana görünmez oldu. Göremedim bir anda.
Bordo bereli amına koyayım.
Tam kafamı çevirdim bir baktım görünmez oldu bir anda.
Kaliteli aktivite.
Hiçbir şey yok orada.
Ali bir gün askere gittiğinde anlarsın o aktivitenin gerçekten kaliteli olduğunu bu arada.
Göreceğiz bakalım. Kimin de aşağı daha büyükmüş.
10 numara eğlenmiştik bu arada.
Oo geldi kanka.
Gerçekten çok eğlenmiştik onu yaparken.
Bende antisosyal kişilik bozukluğu var. Nasıl olacak peki? Nasıl sosyalleşirim? Sosyalleşirim de eğlenmem ben.
Kanka khazix sikiyor yalnız ha.
Ben de geliyorum. Khazix'e şey attı.
Oğlum bu ne lan, ne vurdu böyle? Bir Q attı, yamuldum ama.
Khazix burada arkanda, benim canım az, sana gelemeyebilirim. W'm var, dövüş onunla.
Ya ciddi mi bu? Abi
Ciddi kanka. Milyo SS vermiş güya. Ben görmedim yani ne zaman verdiğini.
görmedim de yani. Böyle SS mi olur? Bot komple gelmiş oğlum. Biri gelmemiş ki. Ya of böyle tadı kaçıyor oyunun işte.
Evet. Ya Mesut Usta ben... Kanka ama ölürüm ki ben böyle. Khazix sıkıştırıyor yani aşağıda, anladın mı?
Ya ne yapayım oğlum?
Kırdayamıyorum.
Benim de bak ben de adam atamıyorum. O iyi asker.
Oğlum böyle oynanmaz yalnız ha.
Nasıl oyun?
Kanka böyle oynanmaz. Vuracağım monitörü yumruğu, çıkaracağım kolumu öbür taraftan amına koyayım.
<laughs>
Ejder.
Az kaldı valla. Boş mal gibi Katarina ya. Katarina çok kötü oynuyor amına koyayım.
Bu ne lan? Çok saçma bir şey oldu az önce. Aa ne oldu lan az önce? Çok enteresan bir şey oldu. Level atladım. Bir tane item geldi bastım.
Ya of.
Keser. O ejderi alabilirim, ona göre ulti EQ gireceğim oraya.
Ya adamın itemlerine baksana ama. Ya kesmiştir şimdi. Ya keser şimdi yani. Çok az canı vardır.
Katarina base'den gelmiş.
Adamın yani yapabileceğim bütün hareketi yaptım. Adam sonra Q attı, öldüm amına koyayım. Çünkü yok ya adam olmuş artık. Khazix yani artık. Bu artık gerçek bir khazix yani.
Gerçek bir çekirge mi yani?
Evet.
Evrimleşmiş bir uzaylı mı yani? Hiçlikten gelmiş bir yaratık.
Kanka Khazix sikiyor vallahi, bizim ormancı ver suru geç.
Adam 7-0 amına koyayım ya.
Ormandan bir monster mı çıkıyor yani?
Ver suru geç.
Ormandan bir monster iniyor öyle mi?
Ağlama lan. Başta yardım etseydin böyle olmazdı durum.
Ormandan bir monster mı inecek yani?
Aman Monster inirse iyi amına koyayım.
God iniyor God.
Kanka sana tam olarak nasıl yardım etmemi istiyorum? Bana açıklar mısın?
Kanka şurada öldüm ben başta.
Oha.
Haberin olsun.
Kanka çağırsaydın.
Bana ne amına koyayım gör. Haritaya bakmıyor musun?
Ya oğlum askerlik anısı anlatıyorum, onu göremem o sırada.
<laughs>
Ali asker oluyormuş, gönderiyorlarmış ışırma amına koyayım.
Kanka ben istediğim şey doğu zaten. Batı'da ne yapacağım amına koyayım ya.
Ya sen bedel yapmayacağım mı?
Helal yapacağım ya. Sikerim amına koyayım. Bir de 6 ay.
O zaman kardeşim İzmir'de partilemece.
O da olur ya. Da ben orada da partileyemem.
Var ya askerliğini uyuyacak kalkacak sövecek. Uyuyacak kalkacak sövecek amına koyayım.
<laughs> Benim askerliğim öyle olacak.
Bunun askerliği böyle. Bu anın tadını çıkarmayacak askerde amına koyayım. Ne işin var burada?
Aynen aynen aynen. Ben bir önce bitsin diye bekleyeceğim.
Ya.
Ana avrat gireceğim. <laughs> Benim olay bu. Giriyor muyuz?
Siktir et ya.
Sen de öyle bir durdun ki girecek gibi.
Ben çok zayıfım ya. Ya öyle düşündüm de sonra baktım adam 10 level amına koyayım dedim çok zayıfım.
Koştum.
Es geçtim.
Ben de öyle level'ım.
Ben değilim işte. <laughs> Bak bir de gank attık gördün mü?
Kanka.
Baksana khazix.
Kanka bir de gank atarlar. Kusura bakma da yani. 6. mı 7. mi saymıyorum artık. Bir yerden sonra bıraktım amına koyayım.
Bak adam 2 level diff koymuş bana. Geçmiş olsun.
Bir yerden sonra bıraktım kanka. Herif sikiyor amına koyayım.
Milyon farkı da atmışsın şaka ama nasıl öyle oldu anlamadım. Hala sen Katarina'yı indirirsin ben.
Ya
Problem değil. Kanka Katarina problem değil. Katarina'yı ben dövüyorum, vuruyorum yani hayvan gibi hasar. Benim için problem khazix.
ya öl daha amına koyayım ya.
Öyle da. Öyle.
Onun şeyi yok.
Haçen. Orada olsam var ya sıçrayla QV koyardım. Sıçra WQ. Ha ne koyardım be vay anasını neyse.
Evet kanka harikasın.
Kalkan yeter dedim. Tam kalkan bitti Q attı amına.
Ondan bir kalbim aldın. Helal şaka.
Oy iyi topladın orayı. Aa, Kata ölmedi mi?
Adam kafasını çıkartırken <laughs> boğuldu.
Ölmedi kanka Katarina. Tek at kanka yani.
Aa, kafasını çıkarken öldü şöyle bak. <laughs> O havuzdan kafasını çıkartırken böyle gözleriyle bakarken gitti bir anda.
Bak şimdi 1-4'te nasıl dönüyorum oyuna. İyi.
Ben bu oyundan sonra daha girmek istemiyorum.
Benim de son oyun zaten yatacağım uyuyacağım. Yarın sabah işe gideceğim.
Gideceğim oynayacağım oyunu.
<laughs> Adam 9-0 ama. Ormanımda bile kendimi korkuyorum burada yani. Khazix bir yerden çıkıyor.
Artık Katarina da problem amına koyayım yani.
Ananı satayım.
Level diff attı herif Khazix sayesinde.
Abi ya tek atıyordum Khazix.
Oğlum o Khazix early game kralı bir şampiyon ve early game'de şu an inanılmaz kastı, ona yapabileceğiniz bir şey yok.
Tekler kanka bu saatten sonra o Khazix'in durduramaz. Ver soru geç. Bence boşuna oynamayalım.
Nasıl yani, ben şimdi comeback atışımı izlemeyeceğim.
Ben chill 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 takılıyordum ya böyle bir Khazix
Sen comeback atamayacaksın amına koyayım ya. Şov yapma amına.
Atarım ki. Bu ne Katarina burada?
Atamam.
comeback atarsa kazanır mısın işte? Comeback atmak şu.
Ben daha kazanamam. Ben düştüm. Zaten Vladimir late çarı. Late iyice late oldu.
Uzadı böyle yol uzadı. <chuckles>
Yol çok uzadı amına koyayım.
Ah. Oğlum nasıl görmüyorsunuz amına koyayım?
Gelmeye çalışıyorum oraya ben. Gerek yok gelmeme. Ben bota çıkayım. Şey mid'e çıkayım.
Tüh ya ben Kennen'ı yenerdim. Khazix olmasaydı Kennen'ı şu an ben motor etmiştim hatta.
Kanka ben de Katarina konusunda aynı şekildeyim ama khazix var.
Çocuk ilk itemini almış bak, ruh hastasına bak.
Ya da oynayak.
Oo, benim üst ormanı komple dönmüş. O zaman sen buradasın.
Sen mi baba ya bu hareket hızı ne?
Canın az mı?
Adam comeback atacağım dedi. Bütün üst orman dönüldü diyor.
Buna da girmemiş. Oğlum khazix ne yapıyor ya? Şu anlamıyorum ki çocuk nasıl düşünüyor.
Adam sadece gank atıyor. Millet bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Geliyorum bir de.
Ya bu Kennen şu an çok güçlü ya. Haksız yere kazandı adam.
Gerek yok lan, khazix geliyor bak. Khazix'i gördün.
Gelsin. Geleceği yani götü yerse gelsin. Benden uzaklaşma çok fazla. Benden uzaklaşma çok fazla ki
Ultim var, ultime güveniyorum ya. Tamam tamam, ben sıkıntı yok.
tek atar yani kanka. Khazix bu. Kulesine vuruyorum. Bana gelebilir khazix, bilgin olsun. Beni gözümün önünde olsun.
Öl öl.
Kuleyi alacağım.
Abi nasıl ölmüyorsun? Şaka mısın sen ya?
Bana güvenme şu an çok.
Ya biz bu oyunu alırsak oyun bilgisiyle alırız.
Abi adam devamlı bir canla kaçıyor.
Başka şansımız yok.
Üf, devamlı bir canla kaçıyor şerefsiz ya.
Orada.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Çok anlık maç yapıyor.
Aldım ilk kulesi ben. Oyunda ilk kuleyi ben mi aldım? Yok. Kenan almış.
Yok ya Kenan.
Örtme abi, bir dal daha açarım ben. Ben bir gölge alev alayım. Katarina o kuleyi alabilir mi? Yok, bıraktı. Aşağı iniyor Katar. Ben de midi itip aşağı geleceğim. Midi itip aşağı iniyorum. Çok iyi. Seni kesecek ama o kadar.
Ya ona yapacak bir şeyim yok. Khazix'i hedefledim. Khazix'i göremedim ya. Ekranım kaydı. Yoksa Khazix'i alacaktım ben orada. Yani hedefim oydu. Benim hatam olsun. Kötü oynadım orayı. Aa!
Yani şansını sikeyim Kata. Gerçekten. Nereden gitti tahminleri alalım.
Ya.
Bir de doğru koşmuştur. Onu daha yakalayamazsın muhtemelen. Diğer çiçeğe atlayıp kaçmıştır.
Ulti boşa gitti zaten. Bir anda atladı. Ace'i geldi. Ne yani hikmetse. Her şey adama yaradı ya.
Peki bendeki taşşak halis mi?
Her şey adamın şansına yaradı biliyor musun?
Bendeki taşşak halis mi şu an adamların yerinde base atıyorum.
Her şey adamın şansına yaradı ya. Bu kadar da olmaz amına koyayım ya. Khazix beni kesmeye geliyor galiba. Mid'de khazix var.
Kanka Kennen da gidiyor. Oraya ben girmek istemiyorum.
Mid'e gel, ben geliyorum.
Ali geliyor. Devam edelim.
Hı?
Harika. Ben taşıyabilirim.
Oyun bilgisiyle kazanacağız ha bu oyunu. Ben çektim ben ondan bir.
Taşıyabilirim ben.
Devam et kanka.
Ayva ayva.
Oyun bilgisiyle kazanıyoruz lan oyunu. Şaka gibi amına koyayım yani. Böyle bir Kha'Zix'leri var. Geri zekalılar gene de kaybediyor.
Aa, yetmedi hasarım ya. Çok güvendim kendime.
Kusura bakma.
<clears throat> Orayı çok zorlamanızı tavsiye etmem.
Bakalım base atalım hadi, aldığımız paraları harcayalım.
Khazix geldi. Gelmedi.
Khazix gelmez, gelirse ölür bu arada.
Kha'Zix gelecek ama gelmedi değil de yani gelecek. <laughs> Bak khazix düşecek.
Ölür ölür, gelirse ölür.
Ne yaparsa yapsın düşecek. O uçar benim main'im.
Düşecek zaten yani şu an bitirdi bitirdi oyunu. Yoksa biz artık şeye geçiyoruz.
Dakika 20 oldu. Kha'Zix'in şey evresi bitiyor. Onu güvendim.
Prime döneminin sonlarında şu an khazix.
Comeback. Bak 1-4'ten 6-6 oldum. XP'de de yakaladım sayılır. 2'den 1'e düşmüş fark. Ne oldu?
O ne, niye vurmuyor bizimki?
Oyun gitti, oyun gitti.
Ha, senin oyun gitti. Kennen'in de oyun gitti. Kennen de kuleye öldü. Oha, Milyon'un da oyun gitti.
<laughs> Ne oldu lan?
3 kişinin oyun gitti. Kennen,
Gördüm de nasıl yani? Ne oldu?
Milio, Jax.
Aynı alkalayıcıyı mı kullanıyorlar?
Geri döndük ya oyuna, o yüzden DDoS yiyoruz. Geri döndük ya oyuna, o yüzden DDoS yiyoruz.
Kanka Riot bir yerden alması lazım.
Niye karşıdan bir bizden iki? Onu. <laughs>
Karşıdan da 2 gitmiştir yani. Sadece onu gördük ya. Kennen kuleye öldü ya durduk yere.
Cannon'ı izliyordum ben. Dedim acaba intliyor mu? Bir şey mi oldu?
Ben de izliyordum. Ali acaba ne zaman vuracak diye bekledim amına koyayım.
Khazix orada benim Blue'da. Gördün.
Tamam gel.
Almış Blue'yu. Çoktan. Yetişim.
Ne oğlum ama.
Ne zaman gireceğiz lan ya?
Oğlum solo hedefe vuruyor adam yani onun hızında vurabilen bir şey yok jungle'da. Solo hedefe. O yüzden bak bunları almıyor. Sadece Gromp alıyor. İyi düşünüyor.
Evet, solo deflerden yoluna bakıyor. Kuşlarını da almıyor senin.
Nereye yok oldu lan o işin? Ejder doğuyor. Ejder pitine yakın oynarsak sevinirim.
Oynayalım. Karşıdan kimler gitti acaba? Galiba support'la top gitti karşıdan da. Ali bağlandı.
Aa geldim. Onlardan önce bağlandığıma göre hızlı bir şekilde gireceğim.
Milio da bağlandı. Aynı anda bağlandı.
İnşallah onlar bağlamaz. İnşallah bağlamazlar. İnşallah bağlamazlar. İnşallah bağlamazlar. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kha'Zix'in kafasında neden şu anda bir kelle ödülü yok? Göremedik.
Var.
Göremediğimiz.
700 altın var ya.
Ben niye göremiyorum? Ha oynayın.
Sen de görünmüyor.
Ejderi alalım mı hemen hızlıca?
Alabileceğiz mi?
Alırız. Kha'Zix gelirse keseriz. Senin ultin var, benim ultim W'm var.
Sen kimden çalıyorsun oğlum? Hayırdır amına koyayım.
Aha 1000 altın bana geldi.
Çok iyi. O.
Çok iyi. Ali alır onu. Kafasına Q ile zıplay. Ha yok tamam.
Eyvallah.
Çok iyi.
Ha yok tamam.
Çok iyi.
Hayırdır ya benden ejder çalacak amına koyayım.
Alamadım.
İki oyuna güzel başladı diye kendini bir şey sanıyor.
Hemen Rabadon'a gidiyorum ben. Üçüncü item Rabadon artık Vladimir'e şart olmuş çünkü. Kenan ne yapıyor? Kenan zorlama.
Her sikimi aldı adam ya. Ben hiçbir şey alamadım yine.
Benim Lich Almam.
Senin Gromp'u almıyorum ben.
Ben bir Rabadon çekeyim.
Şu an Khazix gelse tek başına keser mi beni acaba?
Solo hedefsin kanka, kesme şansı var.
Minyonların arasında solo sayılıyor muyum? Evet.
Minyonların içinde sayılmıyorsun.
Emin miyiz?
Eminim.
Doğru doğru sayılmıyor. Minyonların arasında durursam keserim. Misklik atma şansı da doğar.
Geçen benim bir tane aldığım item vardı ya. Böyle ulti basınca saldırı hızını artıyordu.
Hashtag bilmem.
Şey Hextech deneysel zırh.
Ne o, AP mi AD mi?
Ha denek.
Nereden bulacağım oğlum onu? Bulamıyorum ben.
AD kanka.
Arama yerine hashtag Hex
Hextech deneysel zırh.
Onu ben de biliyorum.
çıkar zaten onu.
Deneysel zırh yaz.
Aha.
Hayır, ben sadece hangi kategoride onu görmek istiyorum.
AD.
Bulamadım lan, AD'de yoktu ama. Ha, buradayım.
Güzel. Sende khazix kesemezsin galiba. Karma da sende.
Slow'unu yemedim, sıkıntı yok.
Güzel güzel kaçtı. Katarina'yı da bizimkiler. Bu ne oğlum amına koyayım.
Biliyor.
Dikkat et orada ha. Herkes orada.
Çıkacağım ya, ben zorlamayacağım burayı.
Ben geliyorum. Geldim ben. Geldim ben. Ali de burada. Hepimiz buradayız şu an.
Ah! Amına koyayım, beklemiyordum. <laughs>
Ben bu hasarı bekliyorum. Ali devam edebiliriz kanki.
Ben hasar siklet, ben adamın dalmasını beklemiyordum. Çok ani daldı. Ya boş yere öldüm ya. Çok boş öldüm.
Girebilirim Ali oraya.
1-4-0'dan 7-7-7. Hani comeback atamazdım.
Oğlum ben adamların bu kadar mal olacağını nereden bileyim amına koyayım.
Ya ağlama oyna. Ben bir şey gördüm ki atarım dedim.
Ağlama. Bir kule altına hak etti galiba.
Ali. Ali. Ali.
Oğlum Kha'Zix'e ne oldu? Neyden stun yedi o? Duvara mı vurdu kafayı?
Khazix kanka şey Jackson göt korkusundan kafayı duvara vurdu bayıldı amına koyayım.
Aynen orada öyle AFK kaldı orada.
Hayır çünkü baktım lan dedim herhalde Kha'Zix'e vurdu, o da ya.
Bu. Kafayı duvara vurdu. Bir baktı üzerine antik iki tane adam koşuyor amına koyayım. Biri vampir, birinin ne olduğu belli değil. Ninja kaplumbağa mıdır nedir amına koyayım.
Mor adam.
Adam korkudan kafayı vurdu duvara, anladın mı? Ama işte mallık etmeyin. Vladimir var takımınızda. Minyon sanmanız lazım ki can çalayım.
Biz botun pek onu düşüneceğini sanmıyorum. Khazix bana tek attı. Kaçtım. Ama ben de ona çok eminim yani.
Bu cümle beni derinden etkilemişti.
Dayağı yedi bakayım. Göremedim onu.
Bu cümle beni derinden etkiledi.
Ne kaçtım kısmı mı? Khazix bana
Bir tek attım kısmı.
Hayır, ondan önce bir tane cümle kurdum ya. Ama hatırlamıyorum ne kurmuştum.
Ben base atacağım ya. Rabadon tamamlandı.
Kha'Zix'e yetiştim.
Ama
Nice.
Ben şu an levelde ve farmda Katarina'yı siktim attım.
Ejder pitini oynamamız lazım.
Geliyorum Ejder'e.
Totemim yok ya.
That's a boy.
Katarina kartopuna bağlanınca bunlar oyunu saldı galiba.
That's a boy.
Dikkat et, dikkat et. Yakınım sana.
Ultim var ya.
Tamam, fark etmez şimdi şeyin ne kadar vuracağı belli değil Khazix.
Ananı sikeyim ya.
İtem alıp geleceğim. Çok hızlı.
Hadi o sen de kanki.
Ananı sikeyim. Adam attığı sıçrayı gördün mü?
Bir 1000 gold daha aldım Kha'Zix'ten. Teşekkür ederim sana Khazix.
Ben yine baş aldım gittim ya. İyi.
Benim pentayı kim aldı beyler?
<laughs>
Benim pentayı kim aldı beyler?
Dedin ya mal diye.
Kafamı sikeyim. <laughs>
Ama kaçardı o. Kaçırıyordu.
Kardeşim sana feda olsun amına koyayım. Pentanın amına koyayım.
Penta mı kaldı oğlum artık? Kaç yaşına geldik amına.
Yine de iyi.
Benim base atıp geri dönmem niye?
Emrullah'ın pentadan dolayı bağırdığım zamanlar hatırlıyorum. <laughs> Ya! <laughs> Evde savaş çığlığı atmıştım ya.
Lin iyi dedi aslında. Maçı bitirebilirdik. Oğlum bana SS atma, senin bacağını sıçarım bak. İyi dedi yani.
<clears throat> Senin ben zaten avradınız diyor, yürü küfürle gir direkt.
Oğlum 39 tane alev ruhum var lan. Alev korum var.
Kaç şeyin kaç?
Canım vara dönmüş.
81 yetenek hızım. İtemlerden bana 25 artı 15 40 geliyor.
40. Vay amına ikiye katlamış.
40 geliyor. Peki rünlerden gelen ründen de geliyor kanka. Yücelik var ründen de. Artı 10 da ründen geliyor.
Bu ne?
Aynen 14'ünden geliyor.
Benim 46 Ha.
30 vermiş.
Ay amına koyayım gidemedim. <laughs>
Ne alayım kanka? Hiçlik değneği mi, yıldırım asası mı, Zhonya mı sence?
Hiç değil.
Başka item önerebilir misin?
Saydığın üçü zaten şu an olabileceğin en baba itemler bence aralarında.
Evet, hiçlik aldım ya. En sonda Zhonya alacağım.
Bak karmayı izle.
İzliyorum. Çok iyi.
Şimdi bunda.
Var ya, Katarina'ya çok fena vuruyorum ha.
<laughs> Büyük milyonu sinsi sinsi aldım ya orada.
Bir de bu maç FF veriyorduk yani neredeyse.
Nereye gittik ata?
Arıyoruz.
Duvardan geçemedim değil mi? Aa gördüm ibneyi.
Base'e gitmiş, ben base'e gideceğim. Ali rakip base'de Lucian kesiyor amına.
Aa! Ya nereye gidiyorsun amına?
Oyna. Bam amına koyayım.
<laughs>
41, 42, 43 tane şu an alev korum var. 83 şu an. 84 oldu. 84 kanka hızım. Yetenek hızım. Çok iyi amına koyayım.
Benim 48 daha. Ama bende kaç tane varmış? 30 tane.
Bende 44 tane var.
Ne ağlayayım mı? Ne istiyorsun? <laughs>
Ağlamanı bekliyorum şu anda.
Ağla. İkiye katladım.
5'e tamamlayayım da 85 yetenek hızı olsun, yoluma bakayım. 2 tane de bir tane yetenek hızı veriyor kanka.
Sanırım ya. Tam bilmiyorum.
O civarda. Belki 5-10 tane toplayınca artık bonus falan veriyordu. Bunun açıklamasını yapmaları lazım aslında ya.
Vardır illaki bir yere.
Elbet var.
Öldü. Öldü o. Öldü o da.
Ne oldu lan ona?
Kanka Rabadon artı hiçlik değneği şu an bitirdi yani. 700 AP ile vuruyor.
Hani bu maçı kazanamazdık? Hani comeback atamazdık kardeşim?
<clears throat> Kardeşim ben bu adamların bu kadar mal olacağını <laughs> kestiremedim. Kusura bakma.
Sen kaç yıllık jungle'ına güvenmedin.
Kardeşim yani şöyle söyleyeyim sana. Götten sikilince insan mantıklı düşünemiyor bir yerden sonra.
Sana honor.
Zevk almaya bakmaya çalışıyorsun. <laughs> Prostat girince işin içine mantıklı düşünemiyorsun.
Bak benden bir kanca fazla olmuşsun. Allah'ın milleğini seni.
Ormancıma atıyorum.
Ben top lane'e attım. Sakin kaldı attım. Senin o kadar toksiciliğine rağmen adam seninle aynı gengeye hiç ağzını açmadı.
Bence ben daha fazla.
Khazix oyundan çıkmış lan. Reportla.